Merhaba arkadaşlar, benim ismim Fatih. SketchUp 2021'i açtığınızda, tabii ben sizin bu programı kurduğunuzu varsayıyorum. SketchUp 2021'i açtığınızda böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Şuradaki buton tamamen dersi anlatmak için kullandığım bir program. O yüzden ona takılmayın. Karşınıza açtığınızda böyle bir ekran gelecek. Bu ekran Welcome SketchUp ekranı olarak geçiyor. Hoş geldin ekranı. Bu ekranda neler var? Şöyle bir bakalım. Karşınıza gördüğünüz gibi File sekmesi var. Başka altta yine Learn sekmesi var. Şöyle açalım. Learn sekmesi var. Bunları detaylı bir şekilde görelim. SketchUp 2021 size açtığınız anda diyor ki siz hangi ölçü biriminde çalışmak istiyorsunuz? Bakın şurada görüyorsunuz santimetre var. Şurada santimetre var. Bunlara kendine göre isim vermiş SketchUp. İşte mimari demiş, santimetre, simple, basit, basit. İşte yine mimari inç çalışmak istiyorsan bunu kullanacaksın gibi gibi. Siz bunu tercih edeceksiniz. Şimdi siz mouse'unuzla buna tıkladığınız an az sonra göreceğiz. Açılacaktır santimetre olarak. Eğer siz inçe ya da metreye basarsanız, burada metre kısmına basın, metre olarak sizin ölçüm çalışma alanınız karşınıza çıkacak. Şurada kalp var. Bu kalp tamamen favori olarak işaretleme ile alakalı. Dikkat ederseniz bunu da seçebilirim ya da bunu seçebilirim. Önemli değil. Burada ben santimetre işaretlemişim. Çok da bir esprisi yok. Favori olarak işaretliyorsunuz. Bu bir. İkincisi altta Recent Files diye bir kısım var. Görüyorsunuz. Şu ikinci kısım şurası. Burada da daha önce çalıştığınız, çalışıp kapattığınız dosyalar var. Yakın zamanda çalışıp kapattığınız dosyalar var. İsterseniz bunlara da hemen ulaşmak için, yani arayıp taramamaktan direkt ulaşmak için size sunmuşlar. Bir alt kısmında bakın burada kırmızıyla işaretlemişler. Recovered yazıyor. Bu da daha önce siz çalışmışsınız bir dosya. Ancak bir sebepten dolayı ya elektrik kesilmiş, ne bileyim yani ani olarak kapatmak zorunda kalmışsınız. Bunun yedeğini almış SketchUp. Mesela orada bir görüyorsunuz çalışma var. İşte ne yapıyor? Elektrik gitti diyelim, hemen yedeğini alıyor. Şimdi bunlar bu kadar burada açılış ekranda. Bir de Learn kısmı var. Bakın şurada Learn kısmına geldiğinizde sol alttan Files'ın altında. Burada da 3 tane sekme var. Bu 3 sekmede de size SketchUp ne yapıyor? Belli bir ders niteliğinde videolar hazırlamış. Bunları izleyebilirsiniz diyor kısacası. Mesela SketchUp forum var. Buralarda sorular sorabilirsiniz. Karşılıklı yardım alabilirsiniz kullanıcılardan. SketchUp Campus var. Kampüste çok sayıda eğitici kurs videosu bulunmakta. SketchUp Videos var. İşte resmi sayfası. Yine buraya tıkladığınızda YouTube sayfasını görebilirsiniz. Altta licensing kısmı var. Lisansla ilgili bilgilerdir arkadaşlar. Girebilirsiniz, bakabilirsiniz lisansınızla ilgili. Sağ üst köşede, burada dikkat ederseniz şurada sağ üst köşede yine lisansla ilgili bilgilere şu kısımdan bakın şöyle şu kısımdan ulaşabilirsiniz. Buradan da aynı bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sign in kısmı var. Sign in kısmında yani giriş yapabilirsiniz. Yapmanız gerekiyor bence. Yani SketchUp'ın o kısmında siz kullanıcı adı ve şifre oluşturarak giriş yapabilirsiniz. Bunu Gmail hesabınızla da yapabilirsiniz. Yani ekstra bir kullanıcı adı ve şifre oluşturmanıza gerek yok. Gmail ile de giriş yapabilirsiniz. SketchUp'ı daha verimli kullanmak için bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi biz ne dedik? Bir tanesini seçeceğiz dedik ve açacağız. Şimdi varsayalım ki ben santimetreyi istiyorum ve santimetreye tıkladım. Evet.
SketchUp açıldı. Böyle bir sayfa çıktı karşımıza. 2D bir insan modeli. Burada toolbarlar var arkadaşlar. Onlarla ilgili işte nasıl düzenlenir onu anlatacağız. Önce bilgi verelim. Şimdi bakın. Karşımızda Z ekseni var. Mavi eksen yukarı doğru mavi bir şekilde ilerliyor. Yine yeşil eksen, Y ekseni. Şimdi bir de X eksenimiz var. 3 tane eksenimizi gösterdik. Şimdi buradaki insan modeli bu arada ölçekli insan modelidir arkadaşlar. Ölçekli insan modelidir. Şimdi burayı bir tanıyalım. Şöyle biraz resmimiz kaymış. Aşağı doğru alalım. Alabilirsek şöyle. Evet. Şöyle daha doğru olacaktır. Evet. Bakın. SketchUp'ta da bakalım. Şuralar menü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle buranın menü olduğunu belirtelim. Ve toolbarların olduğu yerler var. Mesela şuralar toolbar'ın olduğu yer. Buralara yine toolbar'ın yerleştirilebildiği yerler. Ve alt tarafa da yine toolbar'ları arkadaşlar boşluklara yerleştirebilirsiniz. Yani burada 1, 2, 3 alana da rahatlıkla toolbar atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sağ tarafta tray dediğimiz bir sistem var. Şöyle kapatalım. Buraya tray diyoruz. Şöyle göstereyim yine. Bakın burası tray. Tray'de kullanmak istediğiniz, yani modelleme yaparken size hız kazandırdığını düşündüğünüz, işte ihtiyacınız olan kısımları buraya atıyorsunuz. Karşınıza geliyor. Bakın işte stillerle ilgili anlık değişimler için, işte materyallerin olduğu. Bu da SketchUp'ın herhangi bir tuşuna bastığınızda, yani mesela line'a bastığınızda burada line ile ilgili size line'ın ne işe yaradığını, ekstra tuşların neler olduğunu size anlatıyor. Tabi burada İngilizce. Biz bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. O yüzden bu detaya girmeyeceğim. Bunu da şöyle isterseniz bunları kapatabilirsiniz. Nasıl kapatıldığını da anlatacağım. Şimdi ne yaptık? Eksenleri gördük. Toolbar'ları gördük. Az önceki Welcome to SketchUp, yani SketchUp açılış menüsünü bazı arkadaşlar istemeyebilir. Yani ben her açtığımda bunu mu görmek zorundayım diyebilir arkadaşlar. Eğer onu istemiyorsanız bakın burada Windows Preferences kısmında ayarlara geliyoruz. Şurada arkadaşlar şöyle açabilirsem size General sekmesinde en altta Startup kısmı var. Bu Startup kısmının işte ne diyor burada? Bakın Show Welcome Window, yani göster diyor. Sen gösterme diyorsan buraya tıklayacaksın. OK diyeceksin. Bir dahaki açılımında senin karşına o ekran gelmeyecek. Gelmesini istersen de orayı işaretlersin. İşte mesela yine başlangıç ekranına gelmek istiyorum. Yani açtıktan sonra başlangıç ekranını görmek istiyorum diyorsanız da şuradan bakın Help kısmından Welcome to SketchUp derseniz yine buradan da hemen hızlıca girişinizi değiştirebilirsiniz. Özel bir seçim yapabilirsiniz. Buraya ulaşabilirsiniz. Şimdi bunu da yaptık. Anlattık. Şimdi geldik. Toolbar'ları nasıl açarım, nasıl kapatırım? Şimdi burada yapacağımız işlem şu kısma bakın.
Toolbar dediğimiz toolbarların yerleştiği kısma ya da herhangi bir toolbarın üzerine fark etmez. Sağ tuş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın sağ tuş yapıyorum ve bütün toolbarlar açık kapalı olarak burada gözüküyor. Bakın burada istediğimi tıklarsam anında açılacaktır. Mesela Edit'e basıyorum. Edit menüsünün gelmesini istiyorum diyelim. Edit menüsüne bastığımda ortaya gelecek. Diyecek ki sana bunu al. Nereye yerleştiriyorsun? İşte bu tarafa ya da o tarafa şöyle yerleştirebilirsiniz. Mavi kısımlardan tutup örneğin şuraya atalım. Bakın hemen yapıştı oraya. Çekiyorum. Üst tarafa da atabilirsiniz. Bakın üst tarafa getiriyorum biraz üstte. İkinci bir sekme açtı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. İkinci bir sekme açtı. Alt tarafa getirebilirim. Bakın burada da sekme açıp isterseniz yerleştirebilirsiniz. Şöyle aldım. Şimdi buraya bunu koydum. Örneğin atıyorum şu arkadaşı kaldırmak istiyorum. İşte burada bakın şurada kesikli bir nokta nokta halinde bir işaret var. Bu işarete tıkladığınız an sizin buradan kurtulmanızı sağlayabilir bu hareket. Bakın menü burada diyelim. Siz menünün gidip de işte buraya basayım da çekeyim olayı biraz zor. Nereden yapacaksınız? Buradaki nokta nokta olan yere tıklayıp çekeceksiniz. Olay bu. Şimdi yapalım. Bakın buralardan gelmeyecektir. Ama şuradan tutarsanız şu kısımdan tutup çektiğim an geliyor. Gördüğünüz gibi. İstediğim yere yerleştiriyorum. Mesela alt tarafa yerleştirmek istiyorum. Daha alt satır attı. Şöyle elinizin ayarına göre kendiniz nasıl istiyorsanız koyabilirsiniz. Bunlar toolbarlar. Açmaları kapatmaları yine dediğim gibi. Mesela buradan işte edit'i kapatmak istiyorum. Az önce sol alttaki butonların olduğu edit'i kapatmak istiyorum. Kapattım gitti. İhtiyacım yoksa ekranda bulunmasında bir anlamı yok. Mesela bunu tekrar geri taşımak istiyorum. Buradan tuttum. İstediğim yere getirip bıraktım. Şimdi toolbarlarla ilgili yine sağ tuş yapıyorum. Bakın herhangi birinin üstüne. Bakın buraya yaparsam olmuyor. Yani en üstteki boşluğa bir yere basarsam olmuyor. Nereye yapmam lazım? Toolbarların yerleştiği kısmı ve en altta toolbars var. İstersem oradan da bakın buradan da yine rahatlıkla kapatabilirim. Mesela ne diyelim? Edit'i buradan da açabilirim. Bakın edit dedim. Edit sol alttaki köşedeydi. Oraya tekrar geldi. Bakın kapatıp açıyorum. Bu ne kadar çok varsa, yani böyle plugin çok fazlaysa bilin ki SketchUp'ta o kadar kasacaktır. Buna da dikkat edin. Onu da belirteyim. İkonları daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Bakın mesela large icon diyor. Kapattım. Küçük. Bakın toolbarlar küçüldü. Gözleri iyi gören arkadaşlar bunu kullanıyor. Benim gözlerim iyi görmüyor. O yüzden böyle açmak zorundayım. Büyük olmasını istiyorum. Yine toolbarlarda dikkat edin. Mesela şunları gösteriyorlar. Şöyle açarsam. Bakın. Line üstüne geldiğinde şurada bir simge belirdi. Yanında yazılar var. Dikkat edin ne işe yaradığına dair. Şöyle tekrar gelelim toolbar'a, o kısma. Şurayı kapatıyorum. Bakın Show Screen Tips on Toolbar diyor. Toolbar üzerindeki Bakın daha gelmiyor. Kapattık. İşimizi görüyorsa açın, işimizi görmüyorsa kapatın. Size kalmış bir şey. Tercih meselesi.